Wrapped Bitcoin nedir? W B T C nedir? W B T C hakkında detaylı bilgiler. Wrapped, sarılmış Bitcoin, Ethereum ekosisteminde kullanılmak üzere dönüştürülmüş Bitcoin'dir. Ocak iki bin dokuzda piyasaya sürülen W B T C, Bitcoin tarafından birebir desteklenen bir Ethereum tokenidir. Yani bir W B T C her zaman bir Bitcoin'e eşittir. W B T C token, kullanıcıların Ethereum'un çeşitli merkezi olmayan uygulamalarıyla ve özellikle de Ethereum'un merkezi olmayan finans ekosistemiyle etkileşim kurmasına olanak tanır. W B T C token, DeFi ekosistemine Bitcoin likiditesi sağlamak için Ethereum'un E R C yirmi token standartını kullanarak oluşturuldu. Yalnızca Bitcoin'e sahip olan kripto para birimi kullanıcıları daha önce Ethereum protokolü üzerinde inşa edilen DeFi dApp'lerine erişemiyor ve kullanamıyordu. DeFi projeleri W B T C Ethereum tokenleri aracılığıyla Bitcoin topluluğunun daha büyük piyasa değerine ve daha yüksek ticaret hacmine erişme fırsatı yakaladı. W B T C için standart kullanım, DeFi platformlarında bir kripto para birimi kredisi alırken teminat veya kredi geri ödemesi taahhüdüdür. Ödünç alınan kripto paranın geri ödenmesi üzerine teminat W B T C şeklinde iade edilir. Teminat tasfiye edilirse W B T C platform tarafından telafi edilir. Wrapped Bitcoin protokolünün ilk geliştiricileri BitGo, Kyber ve Ren'di. Bu konsorsiyum yirmi dört Ocak iki bin on dokuzda W B T C White Paper'ı yayınladı ve otuz bir Ocak iki bin on dokuzda token, Bitcoin'den W B T C dönüşümlerini kolaylaştıran sekiz satıcıyla piyasaya sürüldü. Daha sonra başka satıcılar da katıldı. W B T C protokolü merkezi olmayan bir otonom organizasyon tarafından kontrol ediliyor. An itibariyle W B T C D O'nun DeFi ekosistemlerindeki paydaşları temsil eden on yedi üyesi var. Wrapped Bitcoin D A O üyelerinden her biri sistemi koruyan çoklu imzalı cüzdanın bir anahtarına sahip. Bu anahtarlarla üyeler üye eklemek, çıkarmak ve sistemin üzerinde kurulu olduğu akıllı sözleşmelerde değişiklik yapmak için oy kullanabiliyorlar. Ethereum ve Bitcoin blockchain'lerinde W B T C'nin hem basılmasını hem de yakılmasını görebilir, inceleyebilirler. Ek bir koruma olarak BitGo sistemi düzenli olarak denetler ve Bitcoin blockchain'inde bireylerin Bitcoin rezervlerinin geçerli olduğunu doğrulamasına olanak tanıyan bir Proof of Reserve işlemi başlatır. W B T C'nin geliştirilmesi ve kullanılması, Bitcoin ve Ethereum arasındaki birlikte çalışılabilirliğin DeFi'nin büyümesini kolaylaştırdığının ve hızla olgunlaşan kripto ekosistemindeki kullanıcılar için değer katma potansiyeline sahip olduğunun bir işaretidir. W B T C'nin varlığını öğrendikten sonra B T C'mi neden W B T C'ye dönüştürmek isteyeyim ki diye merak edebilirsiniz. Ancak bir yatırımcının B T C'lerini paketlemek istemesinin birçok sebebi var. Öncelikle Ethereum ekosistemine entegrasyon sağlar. Ethereum herhangi bir kripto para birimi için en büyük ekosisteme sahiptir.